Aynı törende Çiçeği Burnu'nda Elektrik Üretim Anonim Şirketi Genel Müdürü İzzet Alagöz de kürsüdeydi. Hepsi smiley smiley'di. Enerji sektöründe faaliyet gösteren şirketiyle yıllardır EÜAŞ ile iş yaptıktan sonra bu kuruma 2018'de genel müdür olarak atandı. MÜSİAD Enerji Sektör Kurul Başkanlığı da yaptı. İzzet Alagöz. Törende mobil sistemden övgüyle bahsederek ve üçte birini yerli milli hale getirdiklerini söyledi. Neyin? Enerji arz güvenliği sisteminin üçte birini milli hale getirmişler. Yerli ve milli diye söyledi. Şimdi törende Fatih Dönmez, Bakan Fatih Dönmez sembolik olarak butona bastığında konfetiler saçıldı. Ancak iddiaya göre 7 mobil elektrik santrali hiç çalıştırılmadı. Hatta 7 bölgedeki trafolara da hiç gönderilmedi.